Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki bir önceki dersimizde veri tiplerine giriş yapmıştık. Şimdi sırada liste veri tipi var. Liste veri tipi ile ilgili şurada küçük ufak bilgiler yazdım. İzninizle bakalım. Daha sonra bunların örneklerle daha iyi anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar listeler değiştirilebiliyor. Farklı tipte verileri bir arada tutuyor ve sıralı. Şöyle örneklerle göstermek istersek. Score bir öğrencinin okulda aldığı notlar 20, 50, 70 ve 80 diyelim. Ve biz bunu göstermeye çalışalım arkadaşlar. Bunun çıktısı 20, 50, 70 ve 80. Bunun tipini merak ediyorsak arkadaşlar score diyorum. Type dönüşümüyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir liste. Veri tipi bir liste. Şimdi bir tane daha örnek verecek olursak arkadaşlar. Bir tane list 1 diyorum. Asel. Farklı tipte veri barındırdığından bahsetmiştik arkadaşlar. Bu bununla ilgili güzel bir örnek olacak. 14.3 20 list 2 13 1 2 3 4 ve list 1. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu örnekte birbirinden farklı veri tipini iç içe barındırdığını gördük. List 2'nin çıktısını almak istersek arkadaşlar gördüğünüz gibi bize böyle bir çıktı veriyor. Hem bu örnekte farklı tipte veri barındırdığını gördük hem de liste içinde liste tanımladık arkadaşlar. Şimdi bunun sizlere uzunluğunu bulacağım. Len fonksiyonunu kullanarak list 2'nin uzunluğundan bahsediyoruz. Arkadaşlar bize uzunluğuna verdi, 6 verdi. Bunu bir eleman olarak alıyoruz arkadaşlar. İçindeki elemanları 1, 2 diye saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olarak alıyoruz. Bundan bahsettikten sonra arkadaşlar bir tane list belirliyorum. List 1 diyelim. Burada 4.5 yapalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu örnekte de farklı tipte veri barındırıyor. Şimdi biz bu peki içindeki verilerin tiplerini nasıl öğreneceğiz? Şöyle yine type dönüşümünü kullanacağım arkadaşlar. List 1 diyorum. İlk değerimin tipinden bahsettim. Tipini merak ediyorum. Çok pardon.
Burada bize yukarıda tanımlı değil dedi. Tabii T'yi unutmuşuz şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iyi ki string olarak gösteriyor bize. Peki diğerlerine bakalım. List 1. Şöyle birinci değere bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci değerde bize int olarak gösteriliyor. 14 integer bir değer. Aslında bir listenin içindeki değerlerin ayrı ayrı tiplerini sorgulamayı öğrendik şu anda. Peki iki listeyi birleştirme işlemi nasıl oluyor? İki listeyi birleştirme işlemi. Arkadaşlar bir tane liste tanımlayacağım. List x diyorum. Elma string bir değer oluşturdum ve 7. Daha sonra arkadaşlar list şöyle yapalım. List y diyorum. Bunda da 1, 2, 3, 4, 5.5. Daha sonra bir tane de string bir değer verelim. A. Köşeli parantezimizi kapatıyorum. Böyle arkadaşlar list x ve list y'yi oluşturdum. Şimdi iki listeyi birleştirme işlemi yapacağım. Aslında bu listeleri birleştirirken bir şekilde atama işlemi de denilebilir. Liste diye bir liste oluşturuyorum. Yeni bir liste. Yine biz listenin içindeki değerleri nasıl gösteriyorduk? Köşeli parantezde list x diyorum. Şöyle. List y diyorum. Ve burada list z'yi istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane listeyi birleştirme işlemi yaptık. Peki ben bu listeyi silmek istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Bunu del metoduyla yapıyorum arkadaşlar. Del diyorum. İstediğim listeyi silmek istediğim listenin adını yazıyorum. List z diyorum. Arkadaşlar şimdi ben listemi sildim. Bakıyorum tekrardan listeyi çağırınca bana ne diyecek? Böyle bir tanım bulunmuyor diyor. Böyle arkadaşlar. Dersleri kısa keseceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.